Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox çöktü biliyoruz, değil mi? Roblox'un çöktü ya, nasıl diyeceğiz? İnternete Roblox.com yazdığımızda buraya atıyor bize. Yüklenmiyor. Status Roblox.com'a giriyorum. Updated a few seconds ago diyor. 5 saniye önce güncellenmiş abi. Sonra da çökmüş. Girdiğinizde ya bu reklamlardaki oyunlara basıyorsunuz. Buradan play'e basıyorsunuz, giriyorsunuz. Bakın, hesabınız giriş yapılıysa sağsız ama değilse gittiniz. Ben istediğim oyunu nasıl gireceğim? Yeni sekme açıyoruz internetten. Buraya Live mesela durun. Broken Bones Eve yaz, Eve Roblox yazıyoruz. Roblox.com sitesine giriyoruz. Buradan play basıyoruz. Evet, Roblox Player'la girebiliyorum. Girebilen çok kişi de var şu anda. Ama Roblox programı maalesef çalışmıyor.